Merhabalar. Bu videomuzda harcamalar için onay süreçleri kuracağız. Süreçleri kurmadan önce onay süreçleri yönetici haricinde çalışanın, finans veya muhasebe ekiplerinden de kişilerin onay süreçlerine katılmasını istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bunun için onay süreçleri kurulurken bir birime atanır ve bu birimde bir çalışanın kariyerinde yer alır. Bu şekilde çalışan harcama talep ettiğinde sizin oluşturmuş olduğunuz bu onay sürecine düşer. Onay sürecini oluşturmak için sol menüde en altta ayarlar kısmına geliyoruz öncelikle. Buradan kurallar kısmına, kurallar kısmının içerisinde de onay süreçlerine tıklıyoruz. Şimdi yeni bir süreç açmak istediğiniz için sağ üstte yeni süreç ekle kısmına tıklayıp sürecimizi açıyoruz. Buraya harcama onay süreci olarak isim yazıyoruz. Altta da kişileri ekliyoruz. Kişiler istediğiniz kişi olabilir. Ekleme sırayla olur. Birinci kişi birinci onaylayıcı ve arkasından sırayla devam eder. Ben buraya iki kişi olarak ekliyorum. Daha sonrasında alttaki iki seçenekte varsayılan süreç olarak belirlemiyorum. Bu sizin diğer oluşturmuş olduğunuz tüm onay süreçlerinizi izinler dahil ekarte eder. Bu yüzden bu çok kullanmayı sevdiğimiz bir durum değildir. Eğer siz birebir özel onay süreçleri oluşturuyorsanız. O yüzden alttaki şıkkı açıyoruz. Onay sırasının kimde olduğu görüntülenebilsin. Bu sistem adminleri için takibini kolayca yapabilecekleri, sıranın kimde olduğunu görüntülenebilmesi için bir ayardır. Bunu açıyoruz ve oluştur diyoruz. Dilerseniz açmaya da bilirsiniz. Açtıktan sonra bunu bir birime atamamız lazım artık. Yine ayarlar kısmına geliyoruz. Üstte bu sefer şirket bilgileri bölümüne tıklıyoruz. Şimdi bu süreci tanımlamak istediğiniz birimi seçmeliyiz. Bu departman olabilir, ünvan olabilir, kendi onay sürecinizde ve süreçlerinizi kurmak için oluşturduğunuz farklı bir şirket yapısı da olabilir. Bu tamamen size kalmış. Ben departman üzerinden kurmak istiyorum. Departmana tıklıyorum. Burada finans kısmının yanındaki 3 noktaya tıklayıp düzenle diyorum. Bu ekranda sol altta hemen opsiyonel alanlar bölümünü görüyorsunuz. Bunu açıyorum. Burada izin onay süreçlerini tanımladığım ve diğer avans, harcama, mesai kısımlarını görüyorsunuz. Burada sadece harcama için oluşturduğumdan harcamayı seçiyorum. Ve burada isim olarak yazmış olduğum başlığında harcama onay sürecini seçip kaydediyorum. Böylelikle artık finans kısmındaki çalışanlar harcama talep ettiklerinde bizim oluşturduğumuz olduğumuz sürece düşecektir.